Merhabalar, bugün Uskumruköy Arıköy'deyiz. 930 bin metrekare içerisinde tam 1070 konutun, ikiz villanın olduğu seçkin sitelerden bir tanesi. Altyapısıyla, etrafındaki çevresiyle, ortamıyla, tüm zenginlikleriyle Arıköy gerçekten seçilmiş çok güzel bir sitedir. Arıköy'de şu anda 5 farklı tipte projelendirilmiş villa tipi bulunmaktadır. Bizim villamız şu anda C tipi bir villa olup arkamda görüyorsunuz 490 metrekarelik bir arsa içerisinde bulunmaktadır. Oldukça bakımlı ve 5+1 bu villamızı görmeye sizi davet ediyoruz.